Okey. Hocam Ocak sayısı bizim biliyorsunuz birazcık umudumuzu kırmıştı ama Şubat sayısında eminim iki bin, pardon arkadaşlar, iki bin indirmişim, pardon. Pardon bir saniye. Yanlışlıkla iki bin sayısını indirmişim. Benim hatam, pardon, özür dilerim. iki bin üç Şubat. Eminim ki iki bin üç Şubat'ta iki bin üçte çıkan oyunları göreceğimize inanıyorum. Birçok farklı yeni oyun. Eminim bu sefer karşımıza gelecek arkadaşlar. Okey. Bunu nereden buluyorsun? On Google'a level arşiv yazmak zor olmamalı. Ee, ilk biz inceledik. sekiz sayfalık Silent Hill iki rehberi. Ayvayı yedik. Yine bol bol Silent Hill iki var. Bu lan çok sıkışık. İlk sayfa için çok dolu. Activision Marvel'la anlaşmış. Activision birçoğumuzun çocukluğunun çok farklı bir yere sahip olan çizgi roman kahramanlarını geri getiriyor.
Yarından itibaren üç kağıda tövbe edeceğim Allah'ım. Hacca gideceğim. Zekat vereceğim Allah'ım.
Firma Spider-Man, Iron Man, Fantastic Four ve X-Men gibi çizgi roman kahramanının haklarını Marvel'a iki bin dokuz yılına kadar yaptığı bir anlaşmaya satın aldı. Şimdi Spider-Man oyunu yaptılar. Iron Man... Oğlum Iron Man'i iki bin dokuzdan sonra yapmadılar mı? İlk film iki bin sekiz, sonra ik-, ikinci oyunu falan yaptılar. Fantastic Four oyunu yaptılar diye hatırlıyorum. X-Men...
Anasının a- <laughs>
Gerçi Wolverine de X-Men'e gidiyor. Yani doğal olarak Wolverine oyunu da yaptılar. Cidden Activision tüm bu şeyde oyun yaptı abi. Helal olsun. Helal olsun. Daha iki bin üçte anlaşmış. Activision'ı bir on sene kurtardı bu oyunlar vallahi şaka maka. Ee, başka Midnight Club iki bu sene lobisini yapacağız. Midnight Club ikiyi Rockstar Games, eminim Rockstar Games hayranları Türkler Midnight Club lobisine gelir. Red Faction iki çıkıyormuş. Çok güzel. Half-Life ikinin ilk olarak Xbox'a çıkacağı açıklandı ama bu oyunu bilgisayara çıkmayacağı anlamına gelmiyor. Half-Life ikinin ilk olarak Xbox'a çıkacağı açıklandı. Kaynak? Ne bunun kaynağı abi? Sayın Level dergisi. Hayatımda ben böyle bir şey duymadım. Bunu, bu bilginin kaynağını çok merak ettim şu an. Koskoca Valve Xbox'a özel oyun yapacak. Ben de Messi amına koyayım. Tropico Nice Total War falan filan. Ee, bir de B G S iki çıkış tarihi, bilgisayar çıkış tarihi iki bin üç. Ee, bu P E S üç. Gerçi International Superstar Soccer değil ki ismi. Gerçi I S S doğru, tamam. P E S üçten bahsediyor sanıyorum. P E S üç. Belki P E S üçü yayında oynayabilirim ya. P E S üç iyi bir oyun diyorlar bayağı çünkü. Ama buna oyunmuş amına koyayım. Freelancer.
altı Mart iki bin üçte çıkacak bir oyun diyorlar ama çok M M O dünya cartut bir şeye benziyor. Geçtim o yüzden. Wolfenstein Enemy Territory bu şeydi, D L C'ydi. Hatta geçen sene Steam'e geldi değil mi? Bedavaya gelmişti. Hemen girip lobi yapmıştık diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Enter the Matrix oynayacağız. Ben daha önce oynamadım. İlk defa oynayacağım. Bakalım, merak ediyorum nasıl yapmışlar diye. iki bin ikinin en iyileri. Bakalım iki bin ikinin en iyi şeyleri ne olmuş ve benim listemde, benim yaptığım iki bin iki listesiyle ne kadar, e, fikirlerimiz benzer bir bakalım bakalım. Aksiyon. Mafia, Hitman, Soul Reaver iki yer almış aksiyonda. E, Soul Reaver iki oynamadım. Videoda değerli yoktu ama Mafia ve Hitman de bende çok, e, yukarıdaydı. Mafia birinci bende de. Hitman on bir falandı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Aksiyon oyunu olarak Mafia en iyisini kazanmış ama aksiyon diyorsak bence daha çok ben bir sinematik bir şey bekliyorum. O yüzden yani muhtemelen No One Lives Forever veya Soldier of Fortune ikiyi tercih ederdim. Yani aksiyon kategorisi göre şey yapsam. F P S, Jedi Knight iki, Medal of Honor ve No One Lives Forever iki yer almış. Jedi Knight iki F P S de third person da var malumunuz. Işık kılıcını aldığınızda yani şu resimde bile bir F P S görüntü yok. O yüzden Jedi Knight ikiden ziyade işte Medal of Honor, No One Lives Forever iki, Soldier of Fortune iki şeklinde şey yapardım ama bayağı bir benzer. Ya da Battlefield de olabilir aynen. Ee, Medal of Honor, No One Lives Forever, Battlefield bin dokuz yüz kırk iki belki daha iyi bir üçleme olabilir. Gerçi multiplayer F P S'te ayrı bir şey açmışlar. Battlefield tabii ki bir. Unreal Tournament bir de C S diye bir oyun. Unreal Tournament oynasa mıydık ya valla. Ben bunu es geçtim de. Bunu seven çok fazla Amerikalı insan var. Halen görüyorum bu oyundan bahseden falan filan. Bir merak ediyordum aslında. R P G, Morrowind, Dungeon Siege, Divine Divinity. R P G hiçbirini oynamadım, o yüzden videoda da görmediniz zaten. O yüzden R P G'lere geçiyorum. Strateji Age of Mythology koymuştum. Medieval Total War ve Warcraft üç var. Age of Mythology'yi Allah'tan çocuk oynadığımdan koydum da Medieval Total War, Warcraft üç koymadım. Warcraft üç oynamaya kalksam zaten bilmiyorum elli saat yüz saat gömmek gerekiyor diye tahmin ediyorum değil mi arkadaşlar? Morrowind oynamadım, Gold oyun değil mi? Abi bu da aynı. Bunu da oynamak için elli saat gömmem gerekiyor. Yani elli saat gömecek bir vaktim yok şu an böyle yavaş iki bin ikiden kalma bir R P G'ye şu an. Adventure Postmortem. What the fuck, bu ne lan? Silent Hill iki ve Sivre de yer almış. Simülasyon iki, MechWarrior dört ve Star Trek var. Simülasyon oyunu ben ne koydum? Yani F bir belki simülasyona girer mi? Pek güzel bir simülasyon yoktu ki iki bin ikide ya.
Spor Tony Hawk's Pro Skater üç. Oğlum dört çıktı. Neyin üçü lan? N B A ve N H L yer almış. Yani açıkçası burada PES FIFA varken ya da Formula bir varken kimsenin oynamadığı N B A ve N H L'den bahsetmek bilmiyorum. Hadi tamam, N B A küçük bir basketbol kitlesi var Türkiye'de, okey de. Abi N H L'yi oynayan kim var Türkiye'de bilmiyorum. Yani hiçbir zaman N H L oynamadım, oynamam da yani videoyu koymak için açıkçası. Küçük mü? Bayağı küçük, evet. Yarış Grand Prix dört. Ben bunu oynamadım direkt Formula bir oynadığım için. Need for Speed Hot Pursuit iki ve de MotoGP varmış yarış bölümünde. Özel ödüller. En iyi grafik Unreal Tournament iki bin üç. En iyi grafik. iki bin ikide. Şimdi Unreal Tournament'ı ben es geçtim de oğlum bu oyunun bu kadar iyi grafikleri var mı gerçekten? En iyi ses Silent Hill iki. En iyi müzik. Müzik Hitman. Hitman'dan ben bir müzik hatırlamıyorum lan. <laughs> Ne alaka? Hitman ikinin müziklerini ünlü Amerika müzisyeni Jesper Kyd tarafından yapılmış ve Budapest'te Senfoni Orkestrası tarafından seslen... Gerçi animenin müziği güzeldi, şimdi hatırladım ha harbiden. Başka bir müzik hatırlamıyorum da. En iyi atmosfer okeyiz buna sanırım. Herkes okey değil mi arkadaşlar? En iyi devasa online oyun geçtim. En iyi senaryo Mafia. En iyi senaryo... Hmm, iki bin ikide çıkmış. Yani. Bence de Mafia diyebiliriz sanırım iki bin ikide. En iyi senaryoya. En iyi yapay zeka yine Unreal Tournament iki bin üç. En iyi bölüm e, Normandiya çıkartması. Bedava oyun geçtim. Kimse <laughs> oynamadı oyun. Evet, oynamadım. En iyi karakter Warcraft üçten. En iyi modifikasyon Half-Life modu herhalde. Bu modu bilmiyorum ama. Ve iki bin ikide yılın oyunu G T A üç mü? Niye üç tane şey var? G T A üçün bilgisayar portu herhalde. Çünkü bu sene biliyorsunuz G T A Vice çıktı ama Level dergisi galiba bilgisayar kullanıyor sadece. O yüzden tek bilgisayar oyunları var. Morrowind ve Age of Mythology yer alıyor. Kısacası iki bin iki ödüllerinde. Lan Dead to Rights P S iki incelenmiş. Oğlum cidden baksana, her oyun iki üç ay geç inceleniyor lan. Bu dönemler. Cidden bizim iki bin dört dergiden okumamız lazım. SimCity dört. SimCity'yi geçtim. Kız değiliz Allah'tan. Ghost Recon üç çıkmış bu sene galiba. Ghost Recon üç var iki bin üçte. Belki onun bir lobisini yapabiliriz. Gothic ikiyi geçtim. Hiç girmeyeceğim Gothic ikiye. Impossible Creatures. Anlamadım bu. Ama çok sıkıcı böyle benziyor. Şöyle bir arayüz gördüğümüz zaman ben direkt ortamdan uzaklaşalım hocam. Bunu geçtim.
Uçak oyunu geçtim. Anno'yu geçtim. Hiçbir zaman hayır. Platoon da belli ki bir strateji oyunu. Dirt Track Racing. Bu dört bizim bildiğimiz dört değildir değil mi lan? Şu an halen devam eden dört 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 beş diye. Oğlum çok kötü gözük arabalar. Bu nasıl araba lan? Baksana sanki PlayStation birden çıkma gibi. Allah Allah. Star Trek yok. Bunu da oynamam. Lan Hearts of Iron bir bu sene mi çıkmış? iki bin üç mü? Yoksa yine iki bin ikiden kalma mı hocam? Yoksa geç mi incelendi yine? Hearts of Iron bir bu sene çıkmış. Herhalde. Ama yok hocam cidden. Oğlum bunun ilk oyunu bir öğrenmesi on beş saatti. Vallahi hiç on beş saat harcayamam. <gasps> Hocam bu ne? Hot Wheels Velocity X mi? Hot Wheels oyunu mu çıkmış hocam? Ne oluyor? Ne oluyor? Dragon Lair üç D. Yine bir strateji. Ne kadar çok strateji oyunu var ya. Common and Fires. Bu arada Curse diye bir oyun. Korku mu hocam? Ne türü ne? Adventure. Yani Adventure evet, point and click'miş. Point and click oynamıyoruz. Knight Rider diye bir oyun var. Hani bu atlamalı zıplamalı bir oyuna benziyor. iki bin üç mü bir bakayım şuna. Knight Rider Game. Bakıyoruz ve sekiz Kasım iki bin iki. Allah be, galiba Nisan Mayıs atlamamız lazım. Bu da iki bin ikiymiş, geçmiş olsun. Jurassic Park oyunumuz var. Midnight Outlaw. Oğlum bunlar ne? Allah aşkına bunlar nasıl oyun? Geç. R P G Vault iki bin ikinin yeni açıklamış. Yılın ürünü Neverwinter Nights, Neverwinter Nights yine. R P G'sin yine aynı. Gelecek vaat eden oyun Necron. Bu ne amına koyayım. En iyi grafik. Oğlum bu oyunlar ne? Bu, buradaki oyunu hiçbirini oynamadım lan ben. Buradaki oyunun hiçbirini oynamadım. Ne lan bu oyunlar? Russian Skull iki ne oğlum? EVE Online. Carchurt. Age of Mythology Multiplayer rehberi bak. Age of Mythology lobisi yapmadan önce bunu okuyacaktınız arkadaşlar. Bunu okuyan lobiye kazanırdı. C S bir altı beta çıkmış. Galiba kalkan falan mı gelmiş hocam oyuna? iki bin iki oyunu remaster videosu. Donanımı desteklemek için Vice Stick'ın modu eklenmiş. on altı dokuz almak mümkün.
Abi şu adam bir sussun ne olur ya. Sus artık ya.
Hocam. Dur.
Nereden susuyor bu pezevenk, sus.
iki bin üçte
Ne olur sus artık. Dayanamıyorum artık, sus ya. Allah'ım çıldıracağım, sus ya.
iki bin üçte bir altı, e, on altı dokuz görüntü. Çok erken değil mi? on altı dokuz. iki bin üçte on altı dokuz monitör yok ki lan, var mı? Half-Life Dedicated Server artık oyun içinde gördüğümüz ya da göreceğiniz ko-, e, konsolu kullanıyor. Koyulan bomba teröristlerin radarında görülebiliyor. Benim bombayı defuse eden oyuncu üç frag almış ya da üç frag ne lan? Bomba patlarsa bombayı yerleştiren oyuncu üç frag. Yine anlamadım frag'ın ne olduğunu bilmiyorum ama.
Nasıl? Evet. Merdiven direkt çıktığında normalde daha yavaş çıkıyor ama bunun yanında merdivenden çıkan ses minimum iniyor.
エム ユ や ひゃくアトミスビンアンク、ランサシ。
Allah Allah. Steam iki nokta sıfır mı? Valve'ın geliştirdiği ve sistemi, sistemime, ne sistemine dahil olan oyunları online olarak satma ve direkt alıcının bilgisayarına indirmesi üzerine kurulu bir sistem. Valve'ın sözlük üzerinde bu kendi çıkarlarını gözetmekle kalmayacak, diğer dağıtıcıların da sistemi kullanabilecekleri. Ee, bu sayede herkesin, herkes bu arada ürününü güvence altına alabileceği söyleniyor. Vay vay. Daha Steam kimse bilmiyor belli ki. Console Master diye bir şey, Play News falan filan. On The Getaway. Bunun videosunu yapacağım hocam. Valla bunun videosunu yapacağım. yetmiş bir puan almış. Hatta ben burasını ne... Oğlum ben bir şey bak, yeni bir yöntem buldum. Getaway videosu yapayım ama sadece buradaki metini okuyayım ben videoda. Kim anlar ki? Bence kimse anlamaz hocam. Hem de beleş içerik lan. Hatta amına koyayım, eğer dublajda direkt eğer dublaj yapayım, ben hiç video yapmayayım. Direkt benim sesimi eğitilen yapay zeka bunları okusun. Ananı sikeyim, beleş içerik lan. Vay amına koyayım. Yüzük Elemesi iki kule geçtim. V R C iki Extreme. Vallahi abi Colin McRae Rally var ki hiç V R C'ye girmeyeceğim.
O sırada Sinan Akkol'dan gelen telif davası.
<laughs> Senin hakkını niye telif davası açacak oğlum? yüzde kırk kazancını alıyorum. Ne için hocam, onu bir sıfır at yüzde dörde anlaşabiliriz. Dead Device var yine PlayStation ikiden. Bunu videoda bahsetmiştik. Alternatif G T A Vice ne alaka pek emin değilim. İki oyuncu mu? Oğlum bu oyunda iki kişilik mod yok ki. Nesi iki oyuncu lan bu oyunun? What the fuck? Bir şey mi kaçırdık acaba? Evet, Silent Hill iki şeyimiz var. Rehberimiz var arkadaşlar. Tam çözüm başlangıç. Bak Silent Hill iki yayınında bir yanda bunu atsaydın şu an hiç şey yapmazdık abi, şuradan buraya gideceğiz, buradan buraya gideceğiz falan filan diye. Bak adam harita falan da koymuş. Angela bıçağı oyunun sonları açısından büyük bir önem taşıyor. Bu yüzden eğer belli bir sona ulaşmak istiyorsanız size önce bu sona nasıl ulaşabileceğinizi okumanızı tavsiye ederim falan filan. iki bin üçte her şeyi anlatmışlar. Silent Hill iki hakkında. Ve bulmacaların da şeyini vermişler. Teker teker. Hile K'da hilelerimiz var her zamanki gibi. Hileleri geçtim. Biz hile yapan insanlarız değil mi arkadaşlar? Donanım iki bin üç donanımında pek önemli bir şey olmuyor ama. PlayStation Rambus mu? PlayStation üçün RAM'lerini üretecek olan Toshiba, Sony ile birlikte yeni Rambus teknolojisi kullanacaklarını açıklamış.
Ee, çok fazla detay verilmiş olmasa da bu yeni teknolojinin dört ile altı gigabayt saniye arasında bir veri dolu sağlayacağı açıklandı. PlayStation üçte ve I B M'in yeni nesil sunucularını kullanacak olan Cell mimarisi gerçekten de teknolojide bir çığır açacak. Açtı amına koyayım aynen. Yıl olmuş iki bin yirmi dört. Sony hala PlayStation üç emülatörü yapamıyor abi. PlayStation üç oyunları güncel sisteme gelmiyor. Çok güzel bir çığır açtı gerçekten. Ee, GeForce F X diye bir şey var. GeForce F X'e sapları baştan duyurması carçut falan filan. GeForce F X ekran kartı mı lan bu? Benchmarklar. Quake üç demo bin altı yüz x bin iki yüz çözünürlüğünde iki yüz dokuz F P S ebinin amı. Vay amına koyayım. Yine A M D sıkmış hocam, geçmiş olsun. Chipset chipset'e karşı. Chipset nedir? Buradan chipset ne olduğunu merak edenler okuyabilir arkadaşlar. R D RAM versus D D R RAM. R D RAM ne oğlum? Ben öyle bir şey bilmiyorum lan. Şu an hepimiz D D R RAM kullanıyoruz değil mi? Anakart teknolojileri falan filan. Gigabyte, M S I, M S I. Tek Abit yok günümüzde. Abit T R'de battı gitti ama kalanlar hala günümüzde var. Abit tek batan şirket olmuş herhalde. Abit'i hiç hatırlamıyorum, duymadım. Ee, bir tane direksiyonumuz var. Düşük fiyat on iki tuş D-pad, küçük ebatlar, gaz tuşu yoluyor ve ortalaması sertmiş ve fiyatı yirmi beş dolar. yirmi beş dolara direksiyon. yirmi beş birim. Şu an normal bir direk-, direksiyon herhalde beş bin altı bin T L vardır. Bakmadım fiyatlara ama öyle bir şey diye tahmin ediyorum. yirmi sekiz dolar. Aman koyayım fiyatta da bak. Gaz pedal da var. iki bin ikide insanlar ne oynuyordu lan? Direksiyon ne? O zaman yarış oyunu olarak belki Midtown Madness oynuyorlardır. Need for Speed belki hadi oynanıyordur. Başka bilgisayarda ne var lan? Yarış oyunu oynanacak. V D C Colin McRae de olabilir. Simülasyon yok değil mi lan? Tır oyunu. Gerçi bir tane var tır oyunu ya, hatırladım. on sekiz Wheels var. O onun oyunu olabilirler. Beyler. Kol nasıl? Ananı sikeyim. Lan kola bak. Lan çok havalı değil mi lan? Şuna bak. Bak aşağısı da şey. Lan dört tane tuş amına koyayım. yirmi beş dolar. Ne diyorsunuz? Herhalde bunlar V bir V iki mi hocam bu tuşlar? Birazcık ağır gözüküyor ama bence çok güzel güzel bir görünüş var. iki analog kol, sekiz yön D-pad, on iki tuş, düşük fiyat, kaliteli ürün. Vay amına koyayım. Bir tane anakartımız var. D V D şeyimiz, T V out rehberi. Donanım pazarı. O zamanın en güzel bilgisayarı üç bin dört yüz elli dolarmış. En lüks diyeceğimiz bilgisayar. beş yüz on iki megabayt RAM. Radeon dokuz bin yedi yüz Pro ekran kartı varmış. Monitör de var içerisinde. Sony dokuz yüz elli yirmi bir inç monitörmüş.
Monitörü çıkarsak yine açıkçası iki bin beş yüz dolar falan iniyor. O zamanki en popüler lüks bilgisayar. Abit cidden hala var mıymış amına koyayım? What the fuck? Ha gerçi çok eski hakaretmiş o, tamam. Ayın fırsatı Logitech M X üç binmiş. Kaçırmayın sakın. Teknik servisimiz var da hocam, iki bin üçten kalma teknik servis. Bilgisayarımı açıp C sürücüsüne bir kez tıklıyorum. iki nokta yedi gigabayt boş yer gösteriyor ama C'yi açıp bütün dosyayı tek tek inceleyince altı yüz megabayt boş gözüküyor. Nedendir? Nedenmiş? İşletim sistemin çalışırken geçici dosyalar yaratır diskinde. Bu dosyaların boyutu o anda kullandığı programlara göre değişir. Sen C sürücüsünün detaylarına baktığın zaman bu geçici dosyaların boyutu hesaplanmaz. Vay amına koyayım. Bugün yeni bilgi öğrendik. Başka bir şey, ne izliyoruz ne dinliyoruz kısmı var. Pentagram konseri varmış. Bilmiyorum Pentagram doğal olarak yani. Playlistimiz bunlarmış. Tanıdık şarkı, Opet Mopet. Başka bir şey kalmadı herhalde değil mi? Sonunda editörlerin kendi makalesi var. Her derginin sonunda olduğu gibi. Mektup kısmı varmış. Mektup kısmında ilginç bir soru var mı? Hemen bir göz gezdiriyorum ama pek de ilginç bir şey göremiyorum. Okey, bu dergi de böyleymiş. Yine pek iki bin üç oyunu bulamadık dergide. Yine iki bin iki oyunu doluydu ama. Ay, Mart sayısında kesin iki bin üç oyunu karşımıza çıkacak diye inanıyorum ben. O yüzden Mart sayısını bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Oyun gezer mi yazıyordu? C T L F yazsam çıkmaz değil mi lan? What the fuck? Lan bu ne harbiden oğlum, cidden oyun gezer kısmı varmış lan. Ne zaman var bu oyun gezer? Gamer zamanları da sayarsak dört yıllık falan. Demek ki oyun gezer projesi daha eski bir projeymiş. Belli ki. Oyun gezer'de bilgisayar oyununu bir sürü tuşlara gelmedi artık hep yapıyor. Herhalde bu. Yani bu da ne anlamda var bilmiyorum oyun gezer ama. Garip. Demek ki temeller çok eski atılmış abi oyun gezerine, en azından onu öğrendik yani.